Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satfen ve bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2'deyiz ve karşınızda Ford Raptor var arkadaşlar. Versiyon 1.5. Bundan önce ATS'de incelemiştim. Bayağı bir önce, sanırsam bir 3 ay falan önceydi ve sanırsam 60 bin 70 bin civarında bir şekilde izlenmişti. Bu arada onu da kartlarda ekleyebilirim. Bu mod sadece ATS için yapılmıştı ve ETS'de yoktu arkadaşlar. Şimdi gezinirken gördüm ki ETS'de bir mod yapımcısı ATS'deki bu mod yapımcılarıyla iletişime geçip bu modu ETS için yapacağını söylemiş ve izni istemiş doğal olarak tabii ki de. Onlar da seve seve tüm mod parçalarını, gereken her şeyi vermişler ve bu arkadaşımız da şu anda tüm bilgiler kim yaptıysa o yapımcıların hepsi ekranda gözüküyordur. ETS'ye yapmış bu arabayı. ATS yapılmış olan modu ETS için geliştirmiş. Yani aktarmış diyebiliriz bir şekilde. Onu inceleyeceğiz. Birkaç hatalar da düzeltilmiş. Eskiden kırmızı çizgi vardı saçma sapan bir şekilde. Özellikle şu cam silgi kısmındaydı. Hangisi? Evet, şunda. Şunu çalıştırırken dış tarafına falan belli oluyordu vesaire. O tarz şeyler düzeltilmiş. Küçük küçük detaylar daha da düzeltilmiş ama karşınızda Ford Raptor var. Düz şu anda, düz versiyonu, hiçbir şekilde modifiye falan etmedim. O yüzden biraz da modifiyeciye gideceğiz. Ve yan aynalar çalışmıyor. Neden? Çözemedim. Acaba GPS olarak mı kullanılıyor diyeceğim. Yok. Şimdi şunu bir açalım biz bir kere. Çünkü bizim tamirhaneye gitmemiz lazım. Şöyle döneyim ben. Bayağı detaylıydı. ATS'de de aynı şekilde durumu öyleydi. Bayağı detaylı bir inceleme yapmıştım. Çünkü araba çok güzeldi. Şuradan bir çıkayım. Sesi bayağı hoş. Ses değişmiş. Bundan önce daha yoğun bir ses vardı ve daha sesliydi. Bu sefer daha az ses ve daha temiz çıkıyor böyle. Berrak bir ses çıkıyor. Şurada kafanıza göre değiştirebildiğiniz, gördüğünüz gibi şöyle indirip kaldırıp bildiğiniz. Ben genelde çok sert kullandığım için indirmek daha mantıklı olur. Yoksa deviririm ben bu arabayı. Zaten deviririm gibi de geliyor. Çünkü maksimum hızını test edeceğiz ve o sırada da evet GPS'imizi ekledik. O sırada da deviririm gibi geliyor. Evet. Şöyle neler var? Eskisinden yeni bir şeyler var mı? Daha çok seçenek vardı eskiden sanki ama. Bana mı öyle geliyordu? Of, çok tatlı şu renklere bakın ya. Aman Allah'ım. Oha. Şu renk çok güzel. Şu iki renk efsane olmuş. Ben kesinlikle o ikisinden birini seçeceğim. Çokça çeşit var ya. Oha. Baksanıza şunlara. Detay ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Şu üzerindeki desen detayları gözükmüyor pek fazla. Ama renk karışımı belli yani. O siyah beyaz. Baya güzel renk seçenekler varmış. Kesinlikle şu renkler için bile denenebilir. Nerede benim renkler? Ya şunu ya da şunu seçeceğim.
Şunu seçeyim. Bundan önceki yaptığımda çünkü yeşile yakın bir şeydi. <laughs> Yeşildi daha doğrusu. Şu renk iyidir. Modifiye kısmında içine şimdi bakacağım. İçeri girince oba, evet. Bu tarz güzel güzel detaylar var. Mod Mercedes galerisinde çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oyunun 1.24 sürümünde çalışıyor. Şu an 1.24'teyim çünkü ben. Onunla test ediyorum ve orada yazmışlar. Veri 24 için geçirdik modu. 23 falan dememişler. O yüzden 23 varsa da 24'e katılmayı unutmayın. Onu da oyunu satın aldıysanız Steam üzerinden orada güncellemeler kısmından betalar, yani betalar kısmından 1.24'ün betasına katılabiliyorsunuz. Şu daha güzel. Şu temiz. Şunu kullanayım ben. Yan aynalarda ne değişiyor acaba? Bu sefer gösterecek galiba yan aynalar. Tamam, o sebepten ötürüymüş. Şimdi jantlar, offroad vesaire. Oha, bu nasıl bir jant? Çok düz lan bu. Jant diyorum, teker. Çok düz bir teker. Bunlar çok çirkin. Şu üsttekiler zaten yapımcıların bize sunduğu tekerler ve galiba şu en iyisi gibi. Ya da şu. Şu daha koyu gibi. Ben şunu seçeceğim o yüzden, bilmiyorum. Daha çok yakıştığını düşünüyorum. Jant kısmına gelirsek 4 tane jant da sunmuşlar. Siyah olanı bayağı bir yakışıyor açıkça söylemek gerekirse. O yüzden ben siyahlardan yana gideceğim. Bunları değiştirmek ne kadar mantıklı bilemedim. Şöyle değiştirirsek ne değişecek? Evet, şunda kalması gerekiyormuş. Burada ne var? Şöyle kalsın. Bunlar da hep arkalarda kalan detaylar. Çok belli olmuyor. İyi, dokunmaya gerek yok o zaman jant kısmında da. Şurada arka far falan değişiyor acaba? Ha, kir, çamur ekliyor oraya. Aha. Olsun, çamurlu olsun. Çamurda gidecek bir araba sonuçta. Oh yeah. Şimdi bir şeye benzemeye başladı. Bunlar eskiden yoktu. Yani eklemişler. Bayağı bir güncelleme kısmında bir şeyleri getirmişler. Bunu da ekledik. Şimdi içeri girelim ya da dışarıdan şöyle, bu çatı katı galiba. Evet. Üst kısmına. Oha. Bunu gece de test etmek lazım kesinlikle. Yok artık. The Crew'dan fırlama gibi durmuyorum. Şu önden daha bir yakıştı gibi ya yuvarlaklardansa. Ama yandan hepsi çirkin. Orası da ayrı konu. Alalım mı yoksa almayalım mı acaba? Şöyle kalsın ya. Şunu da denemiş oluruz hem. <laughs> Biliyorum birazcık çirkin ama oha. Kalsın kalsın ya. Olsun. Evet, otomatik. Şurada animasyon var mı çok merak ettim. Siparişi onayla diyelim. Devam edelim şimdi. Dong.
İçeriden bariz bir şekilde belli ediyor. Evet, aynalar şimdi çalışıyor. Uzak aynalar bile var. Baya güzel, baya. Şöyle göstereyim hatta, içi çok çok detaylı. Efsane bir detay var. Animasyon vesaire de yokmuş bu arada orada. Onu da söylemiş olayım. Keşke olsaymış City Car Driving'de gibi. Sesi çok güzel. Orijinalde böyle olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü cidden o motorun sesini alabiliyorum, hissediyorum yani. Bu arabaya ait olduğunu. Kesinlikle Amerikan gücü belli yani. Şu kadranlar falan çok çok detaylı ya. Çok güzel. Bayılmıştım ATS'de incelediğimde de bu arabaya. Şu an çifte ses mi var? Bana mı öyle geliyor? Şimdi şuraya bir gidelim. Yük taşıma olayını denesem mi bilmiyorum ama bu arabayı çirkinleştirmiş olacağız bir nevi. Öyle bir şey denersem. Çifte ses var gibi şu anda. Bana öyle geliyor açıkçası. Of, kornası çok yoğun. Baya böyle kulağa deli. Kulaklıktaysanız kesinlikle demek istediğim anlıyorsunuzdur. Baya giriyor kulağına. Işıklar. Karanlık olunca da deneyeceğim bu arabayı. O kadar ışığı boşuna takmadık. Göstergeler. Başka da bir şey yok. Hadi be abi. Arkada biri var mı? Şu ayna çalışmıyor, şu ortadaki. Keşke çalıştı. Kimse yok. Sağdan çıkayım. SVT vardı sürümü, motoru. Artık GT gibi yani. Hızlı olan versiyonu. Hop. VT'nin anlamı ne bilmiyorum ama S'i saftan geliyordur kesin. Şuradan bir çıkayım şöyle. Ses iki tane var ya. Baksanıza. Helikopter varmış gibi tepemizde şu anda. Hop, fren gücü o kadar iyi değil. Onu da söylemiş olayım. Şunu açayım, hızımızı görelim. Ne kadar hızlı gittiğini öğrenmek istiyorum. Neyse, yazdı. Abi şu an helikopter gibi ya cidden. Şu anki sesini beğenmiyorum hiç. İlk başta daha iyiydi gibi. Ya da çok gazlamadık mı onu öğrenmek için acaba? 5. vites 100 kilometre. Çok hızlı gitmeyecek bu araba. 6. vites artık son vites. Daha ötesi yok. Hız arabası değil zaten bu. Safari aracı daha çok.
Ama çok detaylı, baksanıza ya. Böyle çöl olsun, dağ olsun, o öyle bir alana çıkalım. Kavuşsun yani kendi evine. 140 kilometreden gidiyor şu anda. Ve maksimum da 140 yazıyormuş bu arada. Dışarıda ses nasıl? Hazır mıyız? Allah senin belanı vermesin arabacım. Şu dar yoldan bıktım artık. Hemen ilk tamirhaneye girip şu sesine baktırmak istiyorum. Bir sorun var bu seste yani. Bu seste bir sıkıntı var. Eyvallah. Şuradan devam. Girdim artık. Yapacak pek de bir şey yok yani. Araba kapanmadıysa devam edeceğiz yani. %30 hasar aldım. Bayağı da güçlü duruyor şu an. Öyle bir kazada en az %60-70 olur aslında. Evet, karşı şeritten gideceğiz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok abicim. Ve göstergelerde sıkıntı var şu an. Kırmızı yanıyor her şey. Kırmızı alarm. Aa, ortadaki cam kırıldı mı? Ne oldu şu an? Kesilmiş gibi ortası, görüyor musunuz? Bilmiyorum. Yanlarda cam var. Az önce mi oldu yoksa bu? Bu ışıkla beraber bu hale mi geliyor? Tam safari moduna mı giriyor acaba? Acaba? Aa, şurada kapanmasaydı araba maksimum hızını yapacaktı. Şu renge baksanıza ya. Dur abicim. Senin test alanına gidiyoruz hadi. Keşke ETS Open World olsaydı, ne güzel olurdu be. Ve araba çekmiyor yani. Böyle bir yerde çekmen gerekiyor senin arkadaşım. Senin evin burası. Anlatabiliyor muyum? Burası senin aslında ait olduğun nokta. İnşallah kapalı değildir şurası. Allah'ım gitmek istiyorum oraya. Bırakın da gideyim. Lanet pislikler sizi. Bu taş da taş değilmiş ki. Öyle görselmiş yani.
100 kilometre yolumuz kaldı. Ben daha kısa bekliyordum. Bayağı bir uzun uzadıya gidiyor şu anda yol. Renk seçenekleri bayağı hoştu be. Baksanıza şu manzaraya. Aman Allah'ım. Oh my goodness. Dur bakayım, dur. Ben bu manzarada resim almazsam namussuzum. Olmaz yani. Bu manzarada şöyle bir resim kesinlikle patlatmam lazım. Kim bilir belki de güzel bir thumbnail çıkabilir. Belli mi olur? Oh yeah. Çok araba belli olmuyor ama siz olayı anladınız. Yani arabanın duruşu kötü şu anda, pozisyonu. Tanıtım için çok kötü duruyor. Çok kötü duruyorsun tanıtım için. Şöyle bir tane patlatayım. Şöyle doygunluğu da verelim. Ha, veremedim. Ama şu arkadaki manzara ile beraber arabayı görsem çok hoş olacaktı da işte. Bu şekilde değildi ama hayal ettiğim bu değildi. Ve arkadan her yerden otobüs motobüs falan geliyor. Trafik de tıkalı. Yok, neyse. Devam edeceğiz. Ama şu manzara efsane. Vay, yan aynalar oynuyor bayağı. Sağ taraf özellikle. Lan NASCAR arabası gibi, NASCAR yarış pistindeymişim gibi hissettim az önce. Böyle yamuluyor yol ufaktan ve aşağı doğru gidiyoruz. Abi şuralar efsane ya. Çok güzel manzara var. Allah. Ancak yetiştim. Dokunmadım oysa ki. Oba, o aşağı inen yol ne kadar güzel. Ama oraya inemiyoruz galiba. Bize yasak, oradan gidemiyoruz. Dur şuradan gidebiliyor muyum merak ettim. Ya şuradan şuraya açsan ne olacak be kardeşim? Arkadaşımızı memleketine göndermiş olacaktık, ne güzel.
Evet, şurası iyi gibi. Şu manzara iyi gibi. Bir tane bakayım şöyle. Tabii şu ok işaretler falan olmasa hoş olacakmış yani. Neyse. Artık içeri gireyim. O sesten hepimiz sıkıldık herhalde. <laughs> Güzel, ufaktan bir kaydı gibi. 40 kilometre yolumuz kaldı orada. İnşallah tamirhane vardır. Çünkü şu sesi bir denemek istiyorum. Ve sonra yatıp uyuyacağım. Gece de arabanın ışıklarına bakacağız. Öylece bölümü sonlandıracağım. Bu arabayı kesinlikle inceleyin. ATS'de denemediyseniz fırsat bu fırsat. ETS'ye geldi. Oynamanızı tavsiye ettiğim nadir araba modlarındandır. Çünkü çok çok güzel yapılmış. Çok çok detaylı ve fiziği de çok hoş. Böyle normalde diğer araba modları gibi değil. Çok sağlam ama araba modlarının fiziği iyi olurdu genelde. Onun dışındakiler hep sıkıntılı olurdu biliyorsunuz fizikleri. Sürekli kaza yapmaya müsait. Arkası ayrı oynuyordu kıçı ön tarafına bağlı olarak. Bunda öyle bir sorun yok. Her şey dört dörtlük, güzel bir mod. Sesi de var. İç tasarımı, dış tasarım, her şey mükemmel. O yüzden kesinlikle deneyin. Tabii ki de modifiye kısmı da eklenebiliyor. Bir nevi denebilir. O yüzden tavsiye ediyorum yani. Şöyle devam. 10 kilometre yolum kalmış. Harika. Güzel dönüyor da araba. <laughs> Hızlıydım orada ve döndü gördüğünüz gibi. Allah, el fren çektim orada da bir şeyler denemek istedim. Tamam be, tamam be, Allah Allah. İndirdiğimi düşünüyordum o el frenini. Şu sese bir bakalım biz. Seste bir sorun var. Burada bir şeyler var mı ki? Dur bakayım. Hop, burası değil. Oh shit. Şuraya gidecekmişiz biz aslında. Şuradan bir geçeyim. Şunu bir alayım, öyle gidelim. Kafe alanı falan iyiymiş yani.
Tamam, olur böyle şeyler. Of, işte bu o orijinal sesi olması lazım. Bu diye bir bozuk bir ses geliyor böyle. Çok hoş bir ses. Şu an bir ikinci ses var burada yani. Onu gidermemiz lazım. Modifiyeciliğe bir bakalım. Varsa yapacağız bir şeyler, yoksa canı sağ olsun böyle. <coughs> Yoksa siz ona göre oynarsınız yani. İlk başta sesi düzgün gibi çünkü. Lan Mini nasıl girdin o öyle? Nasıl girdi gördünüz mü? El freni çekti gibi bir şey oldu. Araba resmen yamuldu yani. Linköping. Linköping. Enteresan bir isim. Işıkları açalım artık. Of of of. Dünyalar aydınlandı. Şimdi bakacağım ne kadar aydınlatabildik. Çekil önümden. Küçük. Sonunda mekana geldik. Evet abicim, önce servis yapalım. Sonra şu sese bir bakayım. Nedir ne değildir. Acaba şunda mı olay? Yani problem şurada mı? Çamurluklar ekleniyor. Bunlar çünkü değişmiyor yani. GPS, GPS'siz versiyon. Bu kadar. Sipariş onayla diyeyim. Bir çıkalım, bir deneyelim şimdi de. Aynı mı ses? Yok yok, ses aynı. Bir şey değişmiyormuş. Dur, hala uyuyabiliyorsam uyuyayım abicim. Gece olsun. Harika. Oo, gece de ayrı bir güzel be. Şöyle bir yaklaştırayım. Şunu kapatayım. Üst taraftaki ışık o ne için duruyor ki? Araba çalışınca mı acaba dedim. O da olmadı. Yokmuş yani.
Olmadı ki bu şimdi ama. Cidden olmadı ya. Işıkta bile çok güzel baksanıza. Cidden şu iç detay bildiğin ATS'deki o Peterbilt arabaları gibi duruyor. İlk geldiği zaman demiştim ya size, çok güzel. Doku kalitesi çok hoş olmuş. Baksanıza şu ışıklarda. Bakın yani. Şaka yapmıyorum. Gerçekten böyle bir kaliteyi her arabada yakalayamazsınız. Bir de içi dolu dolu. Her şey var. Ona rağmen çok hoş. Kesinlikle takdir edilesi bir mod. Ama şu ışıklar yanmıyor oluşu sıkıntı. ATS'de denemiş miydim hatırlamıyorum. Belki onda da böyle bir sorun vardır. Ama ben böyle bir şey gözlemlememiştim açıkçası. Şöyle bir arkaya bakabiliyor muyum? Aa, yan ayna işte. Şuraya bir yere park edeceğim. Aa, gidemiyorum. Teşekkür ediyorum SC'sine. Çok bonkör davranmışsın yer konusunda. Teşekkürler. Şuradan girelim o zaman. Şurada girebileceğim bir alan var. Bir yere park edeceğim çünkü. Çimentonun yanına yakışmaz gibi. <laughs> Ama böyle inşaat, yani bir inşaat demeyelim de şey. Yani bir inşaat ustası ya da inşaatta çalışanlara bakan, böyle inşaat mühendisinin arabası da olabilecek bir tipte bir araba. O yüzden yakışır yani buralara. Bence yakışır. Fena da durmuyor. Bakın. Şöyle şurada. Sanki işine gelmiş. Sabah arabasını şöyle park etmiş. Geceden gelmiş bu, çok çalışkan. Geceden geliyor iş yerine falan, böyle geliyor işte. Park ediyor orada, alanda çalışıyor sonra. Böyle güzel bir mod. Kesinlikle tavsiyem. Kesinlikle deneyin. İki türünü de deneyin. Hatta bunun üstüne haritalar yükleyin. Şuradaki abimiz, ah dertliyim kederliyim. Sen ne dersen ağlarım. Bir cigarası eksik elinde. Cigaranı da yakalım abi. Ayıpsın. Çok zayıflamış maşallah. Hiç mi yemek vermiyorlar abicim burada ya? Abicim şu bakışa bir bakın ya. Şu bakışa bir bakın yani. Şunun derdi kadar kimsenin derdi yoktur kesinlikle. Şuna makro çekim yapacaksın. Ve yılın fotoğrafı olur bu. Kesinlikle ödül kazanır bu fotoğraf. Şöyle gireyim makroya. Suratına gireyim. Detay ver. Detay ver abicim. Dur dur. Daha dipten girmem lazım. Daha dipten. Daha derin. Daha derin. Daha açıklı. Acıklı pardon. Açıklı demişim. Daha çok hüzün. Şey eksik bu abinin.
Bunları yapamıyoruz şu an. Şöyle. Evet, gecenin köründe. Tabii gecemiz şöyle kalsın. Doygunluğu da vereyim. Mis. Tamam. Adamımızı da çektik. O adamı da ETS'de böyle ilk defa görmüş olduk. İş makinesi yanı. Evet, şunun yanına ben çeker öyle size güzel güzel fotoğraflar hazırlar. Tabii ki de gece olmasaymış daha iyi olurmuş. Bu araba gece gündüz her türlü gider var da kesinlikle deneyin ya. Şu rengi özellikle şu ay ışığıyla falan çok hoş olmadı mı? Evet, bence efsane bir araba. O yüzden hepinize tavsiye ediyorum. Modun linki aşağıda olacaktır. Oyunun 1.24 sürümüyle ve Mercedes galerisinde çıkıyor. Boyutu da 67 MB civarında arkadaşlar. 66 küsür. Yapan arkadaşın eline sağlık. Harika bir mod olmuş. ATS'de de denemiştim. ETS'de de denemiş oldum. Tek üzüldüğüm nokta şuradaki şu ışıkların yanmıyor oluşu. Belki de farklı ışık seçseydim onlar da çalışıyor olacaktı ama şu aşamada çalışmadılar. O yüzden beni birazcık üzdüler. Gece olmasını sırf o yüzden bekledim açıkçası. Ve üzüldüm. 6.2 litrelik motoru ve çifte motor sesi gelmesi, o motor sesini birazcık dağıtıyor olması da üzdü. Ama onun dışında harika bir mod. Deneyin, oynayın. Özel haritalarla beraber çok daha eğlenceli hale gelebilir. Böyle tozlu, topraklı, çamurlu bir yer bulursanız tam böyle kendi yerine, ailesine kavuşmuş gibi hissedecektir araba. Benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.